<laughs> Sinem'den daha büyük. Buradaki bu gördüğünüz Old City 2. Dünya Savaşı yıllarına tamamen dümdüz oluyor ve sonradan restorasyonla bu gördüğünüz hale getiriliyor. Şu evlerin güzelliğine bakın. Tabii ki bu meydan 2. Dünya Savaşı'nda az önce dediğim gibi dümdüz oldu. Ama sonradan aslına uygun şekilde bak böyle şey yapmışlar. Gayet güzel bir şekilde restore etmişler. Bir de arkadaşlar bu ülkenin nüfusu 38 milyon ama 55 milyon Polonyalı da dünyanın farklı yerlerinde yaşıyor. Yani aslında dünyada yaşayan Polonyalı sayısı Polonya'da yaşayan Polonyalılardan daha fazla. Evet, selam dostlar. Yeni bir bölümle buralardayız, sahalardayız. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine videonun başına lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Like atın, onu yapın, bunu yapın, her şeyi yapın işte. Çünkü YouTube algoritması diyor ki abi diyor bu videoyu izleyenler bunu beğeniyorsa, yorum atıyorsa, etkileşime giriyorsa diyor ve uzun sürede izliyorsa diyor, demek ki diyor bu videoyu yapan iyi insan iyi yapıyor. O yüzden de başka insanlara önermeye başlıyor. Lütfen siz de desteklemek için böyle bir şey yapabilirsiniz. Şimdi Varşova'dayız. Varşova'da size göstermek istediğim bir yer var gezilecek yerler arasında. Burası arkadaşlar Varşova Üniversitesi Kütüphanesi. Burası böyle biraz değişik bir kütüphane. Kesinlikle bu kütüphaneyi size göstermek istiyorum. Haydi bakalım ilk noktamıza başlayalım. Varşova Üniversitesi Kütüphanesi arkadaşlar. Bu karşıda gördüğünüz yeşil bina arkadaşlar. Burası bir kütüphane. Burası bir... <laughs> Ne olur? Uzaktan tanıyamadın değil mi?
Evet.
Ama gerçekten kütüphane yani. Bak şimdi gireceğiz. Koş hemen koş.
Koşalım.
Gel şuradan girelim. Bu bahçeye de galiba buradan bir yerden gidiliyor ama harbi çözemedim henüz ya. Dur biraz milleti takip edelim. Ah, burası da abi çok kütüphaneye benziyor şu an. Baksana abi. İnanılmaz ya. Arkadaşlar buradaki bu çalışma alanına sadece üniversitenin öğrencileri girebiliyormuş. Ama yukarıdaki bahçeye biz gidebiliriz. Hadi madem yukarıdaki bahçeye çıkalım sadece. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar içeriden değil, bu gördüğünüz dışarı alandan böyle bu üniversitenin bahçe kısmına gidebiliyorsunuz, bu üniversite kütüphanesinin. Gerçekten inanılmaz ya. Yani böyle yeşil bir alanı şehrin ortasındaki bir kütüphanenin parçası haline getirmişler. Helal olsun. Baksana insanlar, öğrenciler burada takılıyorlar. Ama üzücü olan tek yanı içerideki çalışma alanlarını kullanamıyorsunuz öğrenci olmadığınız zaman. Bence bu bir eksiklik yani.
Sinem Hanım da orada.
Kapı bir insanlar ve onları dışarıdan bakıyoruz.
<laughs> Doğru, doğru değil mi?
Fotoğraf.
Doğru. Şey, hayvanat bahçesi gibi.
Aynen. Bilmiyorum, garip bir müze şekli.
Baksanıza arkadaşlar, buraları böyle yemyeşil yapmışlar ve çok da güzel olmuş ya. Güzel ama değil mi kütüphane için?
Normal kütüphane. Kocaeli'deki gibi.
Ama üstü yeşil canım.
Üstü güzel, evet, içerisi sadece şey içeri.
Aynen.
Üstü güzel, üstü şey gibi. İşte garden gibi.
Garden gibi.
<laughs> Bahçe.
Wow. Baksana abi, bildiğin üzeri bahçe ya. <laughs> Çok iyiymiş. Buyur, rehber sensin.
Böyle gel.
Yolla.
Böyle gidelim. Bence bu taraf.
<coughs> Hayatımda hiç böyle kütüphane çatısı görmedim arkadaşlar. Ya da herhangi bir çatıyı görmedim böyle.
Çatı, aynen böyle bir çatı.
Ja, dat had ik gezien. Dat is juist als we boven kwamen.
Burada daha sıcak.
Bak şimdi.
<laughs>
<laughs> Bak şimdi kütüphanenin üzerindeki
Bu kapalı.
köprüye geçeceğiz arkadaşlar.
Sadece bundan.
Ay pardon.
Oh, sorry.
Öbür tarafa buradan geçilmiyor galiba, değil mi?
Geçilmiyor. Kapalı olduğu için pek.
Harbi güzel yapmışlar. Eğer yolunuz düşerse arkadaşlar buralara kesin bu kısmı uğrayın ya. Ama şu karşı diğer tarafı şu an için kapatmışlar.
Ama sadece köprüden geçemiyoruz.
Şuradan karşıya geçemiyorsunuz.
Yoksa şimdi o kubbeden geçip diğer tarafına geçeceğiz.
Ha, o çiçek kubbesinden geçebiliyoruz mu? Ha, hadi, hadi gidelim o zaman.
Evet.
Buradan.
Buradan dönüyoruz. Ha.
Bak burada içeri girebiliriz.
<laughs> Sanki şey hayvanat bahçesi değil mi insan?
Evet.
O bayağı büyükmüş ya.
Ha, bu tarafı görmemiştim ben şimdi şöyle.
Ha bak tam ortasında arkadaşlar şurada şöyle 4 tane büyük heykel var. Kocaman kocaman. Ve inanılmaz bir kütüphane olarak gözüküyor arkadaşlar dışarıdan ama keşke girebilsek. Ama giremiyoruz. Sadece Varşova Üniversitesi öğrencileri girebiliyor ne yazık ki. Oo.
İçeri girmekten muhtemelen bir şey göremiyorum.
Baksana. Ne güzel yeşil çatı. Bu çatılar arkadaşlar doğa dostu hem de şehrin ortasında yeşil alan yaratıyor ama aynı zamanda maliyetleri çok yüksek çünkü aynı zamanda bu çatının özel kaplamaları yapılması gerekiyor bu tarz işlemler için. O yüzden de genelde müteahhitler bu topa girmiyor maliyet sektörü, maliyet sebebi yüzünden. Ama bence bu çok güzel olmuş. Gelip böyle yeşil bir mimariyi kesinlikle görmelisiniz bence. <laughs>
Yani yok.
Labirent mi yaptık?
Yok.
Hoppala. Hop sol.
Şimdi bir tane daha panorama şey manzara.
Manzara noktası mı var? Hadi gidelim o zaman. Burası da arkadaşlar manzara noktalarından birisi. Burada gelip böyle hem şurada bir stadyum var. Hem de buradan böyle nehri ve şehri görebiliyorsunuz ya. Güzel duruyor yani. Komünist bir ülkeydi 30 sene önce ama şu anda gördüğünüz gibi gökdelenlerle Doğu Avrupa'nın ticaret merkezlerinden biri haline geldi burası. Böyle inanılmaz derecede hızlı gelişen, büyüyen bir ülke arkadaşlar ekonomik olarak. Hadi bakalım inelim aşağıya.
Ege bu nedir acaba?
Bence eskiden burada gözlem dürbünü varmış. Sonra kaldırmışlar.
Olabilir.
Hadi inelim aşağıya. Bu arkadaşlar Varşova Üniversitesi Kütüphanesi de gezilecek noktalardan birisi. Hadi gelin şimdi bir sonraki gezilecek noktamıza geçelim. Orada devam edelim. Çünkü Varşova büyük bir şehir. Anlatılacak çok şey de var hakkında. Hadi bakalım.
Buradan.
Evet arkadaşlar, ikinci durağımız da burası. Burası arkadaşlar Varşova Kültür ve Bilim Sarayı olarak geçiyor. Bu bina arkadaşlar 230 metre yüksekliğinde ve 42 tane katı var arkadaşlar. Yani yüksek bir bina. İsterseniz arkadaşlar bunun tepesine çıkabiliyorsunuz. Bak tam şuraya bir yerlere böyle. Burada arkadaşlar 20 zloty vererek bütün şehrin manzarasını izleyebiliyorsunuz. İçeride işte böyle kültürel etkinlikler oluyor normalde. Ne bileyim işte sanatlar galerileri, konserler vesaire. Ama bu binanın şöyle ilginç bir hikayesi var arkadaşlar. Bu binanın yapılışını arkadaşlar Stalin emrediyor 2. Dünya Savaşı'ndan sonra, ama bu binayı arkadaşlar Polonya halkı sevmiyor. Çünkü şöyle bir hikayesi var. 1945'ten sonra Stalin arkadaşlar referanduma sunuyor. Diyor ki halka, metro mu isterseniz bir kültür sarayı mı? Halk tabii ki metro diyor abi. Ne savaştan çıkmışız bize diyor metro lazım, ne kültürü ne sarayı falan. Ondan sonra arkadaşlar referandumdan metro çıkıyor ama Stalin inadına yine bu kültür sarayını yaptırtıyor. Ve böylece Polonya halkının sevmediği ama turistlerin ilgi odağı olan bu bina ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu da isterseniz gelip görebileceğiniz ve şehri izleyebileceğiniz binalardan birisi. Arkadaşlar bu arada Varşova'nın sokakları da güzel yani, ben sevdim, hareketli. Özellikle sokak yemeği konusunda hiç sıkıntı çekmiyorsunuz. Her yerde arkadaşlar kolayca sokak yemekleri bulmak kolay yani. Özellikle çok fazla Türk restoranı bulunuyor. Arkadaşlar burada gördüğünüz bu 4 koca dilim pizzayı sadece 30 zloty'ye aldık. Gelirseniz pizza dilim pizza satanlardan kesinlikle alın. Çünkü çok iyiler yani.
Evet, zeytinyağı bir de.
Aynen. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Arkadaşlar içeride çok çekim yapmama izin vermediler ama şöyle dışarıdan size göstereyim. Bakın burası Pizza na Şimielne gibi bir şey. Buraya gelip arkadaşlar bence Varşova'nın hem en ucuz hem de en kaliteli pizzalarından birini yiyebilirsiniz. İnanılmaz güzeldi. Sadece margarita 6,5 zloty. Geriye kalan etliler falan da 7-7,5 zloty falan. Yani hepsi gerçekten çok inanılmaz ve çok güzeldi yani. O yüzden geldiğinizde bence kesin burada yiyin. Özellikle bütçe dostu bir yer arıyorsanız. Şu dükkana baksanız arkadaşlar, sadece peluşlar var.
Bu çok
Of, şuna bak, kapıdakine baksana.
çok tatlı değil mi?
Kaç zloty? Kaç zloty?
109.
Kaç?
109.
Pahalı.
Evet.
700 lira. Oha. Şuraya bak abi.
Ama çok tatlılar çünkü. Tavşanlara bak iyice.
Baksana şuna ya. Bak mesela bu bile 189 abi, çok pahalı ya.
Daha ucuz olsaydı kendime alırdım.
Şuna baksana ya. Ben de Sinem'den daha bak. <laughs> Sinem'den daha büyük. Bu arada arkadaşlar bu caddenin ismi de Novi Caddesi. Novi Street olarak geçiyor. Bu cadde arkadaşlar sağlı sollu olarak alışveriş yapabileceğiniz, yani bir bakıma Varşova'nın istiklali diyebileceğimiz bir cadde. İnanılmaz kalabalık oluyor. Aynı zamanda arkadaşlar birçok farklı ürünü de burada bulabiliyorsunuz. Bak böyle bazıları lokal, bazıları da uluslararası mağazalar. İleride Starbucks var, bak burada Cafe Nero var. Bu şekilde her şeyi bu cadde üzerinde bulabiliyorsunuz. Bu caddenin çıktığı noktada arkadaşlar yaklaşık olarak 1-1,5 kilometre sonra Old City, yani eski şehir bölgesine çıkıyor arkadaşlar. Hem buraya yürüyüp hem de en sonunda Old City'ye çıkabiliyorsunuz. Güzel yani. Ben gayet beğendim. Özellikle sokak yemeği seçeneğinin de burada çok olması benim çok hoşuma gitti. İstediğiniz şey pizza, kebap hepsini burada bulabiliyorsunuz. Arkadaşlar bayrağımız da şurada dalgalanıyor. Galiba orası Türk konsolosluğu. O yüzden oraya bunu asmışlar. Bak böyle reis bayrak orada. Herhalde konsolosluk orası ya. Aynen, bak burada adres var. Burada yazıyor bir şeyler. Embassy of Republic of Turkey, aynen. Konsolosluk arkadaşlar. Oradan gidip böyle işlerinizi halledebiliyorsunuz. Bir sıkıntınız olduğu zaman aklınızda bulunsun. Yine bak böyle sokaklar çok güzel ama hava inanılmaz soğuk şu an ya. Oo, binaya bak. Evet arkadaşlar, bu meydandan sonra artık eski şehir bölgesi başlıyor. Yani Old City. Bakın böyle. Biz şu anda buradayız. Artık şu gördüğünüz alan arkadaşlar böyle Old City olarak geçiyor. Yine burada böyle hediyeliklerden hediyelik satan insanları bulabiliyorsunuz. Hediye alabiliyorsunuz. Ama yine burada çok ucuz değil gibi. Aa, yine buldun seninkileri.
35 burada.
Daha mı pahalı?
Bilmiyorum.
Trakay'da ne kadardı?
Tamam. 35 ne kadar euro? Orada şey 35 euroydu galiba.
Hayır canım, 35 euro olur mu? 15 ya da 10'du.
Aa, doğru, 15 euroydu.
Aynen.
Bu ne kadar, galiba aynı.
35 ne yapıyor? 9 euro yapıyor.
Oo.
Daha ucuz. Bak bu magnetler 9 zloty arkadaşlar. Bunlar 9 ile 16 arası değişiyor. Burada da en güzellerinden bazıları var. 15 ile 20 arası. Ama biz hala ucuz magnet bulamadık yani. Ciddi bir problem ucuz magnet bulmak burada. Bak burada böyle Türk kahvesi de yapıyorlar. Kumda Türk kahvesi. 10 zloty arkadaşlar. Şurada gördüğünüz duvarlar arkadaşlar Eskişehir'in duvarları. Eskiden böyle geliyormuş ama zamanla yıkılmışlar. Bu Old Town gerçekten etkiliyor insanı çünkü nasıl desem size, buraya gelene kadar arkadaşlar modern binalarla etrafınız çevrili. Ama buraya geldiğiniz zaman bu 2. Dünya Savaşı filmlerinde gördüğünüz, işte Fury'de falan gördüğünüz o eski Avrupa'yı binaları görmeye başlıyorsunuz. Bu şehir çok acı çekti yani, özellikle bu eski Old Town bölgesi. Önce üzerinden Almanlar geçti, sonra Sovyetler tekrar geçti derken onlar geldi, bunlar geldi falan. Çok işkenceler gördü ve hem şehir hem de ülke nüfusunun %20'sini kaybetti. Özellikle bu şehrin arkadaşlar 1930'daki nüfusuna tekrardan ulaşması savaştan sonra 20-30 yıl aldı. Yani bu şehrin yaralarını sarması tam 30 sene sürdü arkadaşlar. Savaştan sonra bile nüfusunu bir türlü toparlayamadı. Ama şu anda Polonya'nın en büyük şehirlerinden birisi ve insanlar burada huzur ve barış içinde yaşıyorlar. Bak gördüğünüz gibi hayat akıyor yani. Güzel şu anda. Bu arada arkadaşlar bu gördüğünüz bina da Eskişehir'in en ikonik sembollerinden birisi zaten bu meydanla beraber. Burası arkadaşlar Royal Castle, yani Kraliyet Sarayı. Bu saray arkadaşlar 2. Dünya Savaşı'na tuzla buz hale geliyor. Ondan sonra da Polonya hükümeti bolca para harcayıp bu sarayı arkadaşlar baştan yaptırıyor. Ve şu anda da bu şekilde duruyor burada. Yine Varşova'nın sembollerinden birisi. Ama Varşova'nın problemi arkadaşlar buradaki bu gördüğünüz Old City 2. Dünya Savaşı yıllarına tamamen dümdüz oluyor ve sonradan restorasyonla bu gördüğünüz hale getiriliyor. Bakın burada da bir başka sanatçı abimiz var böyle.
Ağlıyor para vermediler bana diye. Oo, burada başka magnetler var. Bunlar 14 zloty. Bunlar 14. Pahalı bunlar ya. Bak 10, 10, 10, 10, 10, ıvır zıvır 12. Bunlar her yerde 20 arkadaşlar. Bence bunlar en güzel magnetler şunlar. Ama bunları 20'den aşağı bulmanız imkansız. O yüzden boşu boşuna 20'den aşağı aramayın. Az önce ben bunu aldım 12'ye. Şu an 15 burada. Yaşasın, kazıklanmadık. Böyle bak, bu lazerler de var burada hala 12'ye. Ulan bu lazerlerin de modası bir türlü geçmiyor birader ya. Pili yok ama olsun. O ne?
Ay telefon al, sana lazım ya. <laughs> iPhone.
Aa.
<laughs> Sadece 20.
Bunu aslında hırsız mırsız oldu mu vereceksin eline. Alsın gitsin.
<laughs>
Ve burası da Varşova'nın kalbi dostlar. Burada hem bazı günler pazar oluyor, hem de böyle restoranlar var arkadaşlar. Burada gelip de yemek yiyebiliyorsunuz. Şu evlerin güzelliğine bakın. Tabii ki bu meydan 2. Dünya Savaşı'nda az önce dediğim gibi dümdüz oldu. Ama sonradan aslına uygun şekilde bak böyle şey yapmışlar. Gayet güzel bir şekilde restore etmişler. Bir de arkadaşlar da birkaç tane ilginç bilgi vereyim Polonya ile alakalı. Polonya arkadaşlar bugüne kadar bütün komşuları tarafından en az bir kez işgal edilmiş bir ülke. Çekya tarafından, Rusya tarafından, Almanya tarafından, herkes tarafından en az bir kez işgal edilmiş bir ülke arkadaşlar. Aynı zamanda bu ülke tam 43 kez işgal ediliyor arkadaşlar bugüne kadar. Yani herhalde Polonya kadar işgal edilen başka bir ülke yoktur dünya tarihinde diye düşünüyorum. Çünkü bu ülke arkadaşlar tam doğuyla batının birleşim noktasında. Eğer herhangi bir Avrupa gücü doğuya ilerleyecekse buradan geçmek zorunda. Herhangi bir doğu gücü de Avrupa ilerleyecekse yine buradan geçmek zorunda. O yüzden tam 43 kez işgal edilmiş bir ülke burası. Ve işte bu yüzden arkadaşlar tam 43 kez bu şehir işgal edildiği için, bu ülke işgal edildiği için Polonya'nın milli marşı şöyle başlıyor arkadaşlar. Bunu okuyarak söyleyeceğim çünkü değişik bir kelime. Mazurek Dobrowskiego diye başlıyor. Bunun da anlamı arkadaşlar Polonya henüz kaybetmedi. Çünkü daha önce dediğim gibi bu ülke arkadaşlar 120 sene boyunca, yaklaşık olarak 120 sene boyunca haritadan siliniyor ve 120 sene boyunca arkadaşlar Polonya diye bir devlet dünya üzerinde veya herhangi bir siyasi haritada yer almıyor. Ama şu anda küllerinden dirildikten sonra hala şu anda gelip Polonya'yı ziyaret edebiliyorsunuz. İşte bu da en büyük sebeplerden biri. Yani Polonya henüz kaybetmedi. Aynı zamanda arkadaşlar Polonya'nın şöyle bir durumu var. Polonya Sovyetlerden sonra, yani demir perde yıkıldıktan sonra 1999 yılında NATO'ya üye oluyor. Yani aslında Doğu Avrupa ülkelerinden ilk NATO'ya üye olan ülkelerden birisi. Bunun sebebi hem NATO'nun bu ülkeye değer vermesi hem de Polonya'nın gerçekten farklı etmenlerden çekinmesi. 2004 yılında da arkadaşlar Avrupa Birliği'ne giriyor. Ama hiçbir zaman Euro bölgesine girmiyor. Yani hala burada Euro kullanılmıyor. Buranın kendi para birimi Zloty arkadaşlar. 1 Euro da 4.70 Zloty'ye denk geliyor burada. Aynı zamanda arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi Polonya bayrağı hem beyaz hem de, sen bakma ona, etiketleyeceğim sonra. Aynı zamanda arkadaşlar bildiğiniz gibi şurada gördüğünüz gibi Polonya bayrağı hem beyaz hem de kırmızı renkten oluşuyor. Beyaz barışı, kırmızı da savaşlarda kaybettiği insanların kanını temsil ediyor. Birçok ülkenin bayrağında olduğu gibi. Yani dediğim gibi zaten bu ülke çok acılar çekmiş. Özellikle 2. Dünya Savaşı yıllarında, sonra da zaten 91 yılına kadar, 90 yılına kadar arkadaşlar tam 45 sene daha boyunca komünist rejimin altında yaşamak zorunda kalmış bir ülke. O yüzden de kırmızı da aynı zamanda ölen insanların kanını temsil ediyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu ülkenin nüfusu 38 milyon ama 55 milyon Polonyalı da dünyanın farklı yerlerinde yaşıyor. Yani aslında dünyada yaşayan Polonyalı sayısı Polonya'da yaşayan Polonyalılardan daha fazla. Bunun da birçok farklı sebebi var. Zamanında çok ciddi bir Yahudi nüfusunun Polonyalı olması ve onların savaştan sonra işte Amerika gibi ülkelere gidiyor olması ya da Rusya gibi ülkelere geçmiş olması gibi birçok farklı da faktörü var arkadaşlar bunun. Aynı zamanda bu ülkede arkadaşlar toplu alanlarda sigara ve alkol kullanımı tamamen yasak. Sigara ve alkol kullanamıyorsunuz. Bunun da sebebi çocukları özendirmemek. Zaten biz geldiğimizden beri tek bir kişi bile sokakta sigara içerken görmedik. Böyle arkadaşlar. Bir de Polonya'nın şöyle bir şey var. Kişi başına düşen geliri 16.000 dolar şu anda gayri safi yurt içi hasılattan. Yani bunun da anlamı şu oluyor. Kişi başına Türkiye'den 1.5-1.6 kat daha fazla dolar bazında ortalama geliri olan bir ülke burası. Kişi başına böldüğümüz zaman yani Türkiye'den daha yüksek alım gücü var mı yok mu onunla ilgili bir şey diyemeyeceğim ama şu anda Türkiye'den bir tık daha zengin olan bir ülke. Ama toplam ekonomiye baktığımızda dünyanın 22. ekonomisi ki bu da onu Avrupa Birliği'nde ön sıralarda birine atıyor. İtalya'dan, İspanya'dan, Fransa'dan, Almanya, Hollanda ve İsviçre'den de sonra bildiğim kadarıyla arkadaşlar Avrupa Birliği'nin en büyük ekonomisi. Yani bu da onu Avrupa Birliği'nin 7. en büyük ekonomisi, dünyada 22. büyük ekonomisi haline getiriyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Genel olarak bilgiler bu şekilde Varşova ve Polonya ile alakalı. Hadi bakalım yürümeye devam edelim. Burası da arkadaşlar Warsaw Barbican diye geçiyor. Burası böyle eski şehrin hem hendeklerin olduğu hem de aynı zamanda bir kapısının olduğu bölge. Eskiden şehre girişler de bu bölgeden oluyormuş arkadaşlar. Bakın böyle çift kat sur var. Hem dış surlar hem iç surlar. Hem de ortasında belli boşluk var. Bak fayton turları da hala burada oluyor.
Evet.
<laughs> Çok güzel ya. Bak burada böyle el işi işlemeler var. Abim böyle tahtaya oyarak farklı farklı şeyler yapıyor. Helal olsun. Sonra burada böyle sanatçılar var. Kendileri yaptıkları sanatları satıyorlar. Bak buraya da Zelenski'yi resmetmişler arkadaşlar. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski. Ha? Ha evet, bak bu da direkt kendi meydanları. Burası Varşova Meydanı arkadaşlar. Güzel ya. Baksanıza şu silüete. Çok güzel duruyor ya. Şu ileride gördüğünüz stadyumda arkadaşlar, tam kalabalık grubun arkasındaki. Orası da böyle Varşova'nın en büyük stadyumlarından birisi. Bizim Atatürk stadı gibi düşünebilirsiniz yani. Bak ta şu en arkada. Orası nehrin öbür tarafında kalıyor arkadaşlar. Bak böyle. Gün batımı güzel ya bu şehirde. Özellikle hava açıksa ve yağmur değilse bence gün batımı çok iyi, baksanıza. Evet, havada karardı dostlar. Varşova bu kadardı. Bakın böyle akşamları da hareketli. Polonya'nın geceleri de hareketli. Varşova'da gece hayatına girmeyeceğiz. O burayı gösteremeyeceğim ama Krakow'da muhtemelen size gece hayatını gösterme şansım olacak. Çünkü ben Krakow'da 5-6 gün falan kalacağım. Sinem de 2 gün kalacak. Ondan sonra o artık Türkiye'ye dönecek. Onun macerası bitiyor.
Üniversite başladı, <laughs> dönmem lazım.
Üniversite. Aynen, Sinem'in okulu başladı. Ben mezun oldum da Allah'tan <laughs> tekrar dönmeme gerek yok. Ben daha gezmeye devam. Yine aralıksız aylarca gezeceğim yani. Plan o. Daha Avrupa'nın farklı sürpriz ülkeleri de olacak. Zaten artık Avrupa bitti gibi bir şey. Son 3-5 ülkesi kaldı. Aralarından biri hariç hepsini de gezeceğim. Bütün Schengen ülkelerini hazır yeşil pasaportum da varken. Ondan sonra da bu Avrupa defterini kapatıp daha egzotik, daha farklı ülkelere gideceğiz umarım. Yine abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Varşova gezisi böyleydi. Ama daha size Polonya'dan göstereceğim şeyler var. Çünkü ben bu ülkeyi sevdim ve güzel bir ülke. Hadi kendinize iyi bakın. Beğenin, yorum atın lütfen. Algoritmayı birazcık kandıralım artık ya. Aylardır paylaşıyoruz. Daha 3000 olabildik. Umarım kanal da büyür. Umarım desteklerinizi devam eder. Hadi adios. Görüşürüz. Bay bay.